Dernek olarak düğün salonunda düzenlemiş olduğu bir etkinlik vardı. Buraya da daha duyarlı davrandığı için Güneş Televizyonu muhabiri, yani veyahut da bilgisi olduğu için Güneş Televizyonu muhabiri ve Sultan Hanım orada haber yapmak amaçlı olarak oraya gitmişler. Normal haberlerini yapıp çıktıktan sonra biraz uzaklaştıktan sonra anons geçiyor telsizlerde. Aynı alanda bir kavga çıktı. Büyük bir kavga çıktı. Arkadaşlarımız tekrar dönüyorlar. Kavgayı görüntülemek isterken de orada mevcut bulunan, hatta muhabir arkadaşlarımızın beyanlarına göre bir kısmı yakından tanınan, yani simayen tanınan Cumhuriyet Halk Partisi gençlik kollarında oldukları söylenen, iddia edilen kişiler tarafından tartaklanmış, darp edilmişlerdir ve hakarete uğramışlardır, küfürler edilmiştir. Bu noktada gerçekten işte biraz önce kurulumuzda detaylıca anlatıldığı gibi basın emekçileri her zaman olduğu gibi en son örneğinde dün akşam saat 23 civarında böyle bir saldırıyla karşı karşıya kalarak bir kere daha yaşamışlardır.
Şimdi bir saniye, dün gece 23'te mi?
Dün akşam.
Kimdi öyle ki?
Bizim Yusuf ve Sultan Hanım.
Biri benim, yaşayan biri benim.
Siz yeni gündemsiniz.
Hayır, ben bağımsız gazeteciyim.
Saldıranlar?
Saldıranlar CHP'nin Gençlik Komisyonu üyeleri.
Gerekçe ne gösteriyordu?
Çekiyoruz diye.
Kendi aralarında kavga etmişler, görüntü almayın diye basın mensuplarına saldırmışlar.
Haber yapıyoruz.
Yani biz bunu <clears throat> Çağdaş Gazeteciler Derneği Malatya Şubesi Yönetim Kurulu olarak da diyebiliyorum. Biz bunu gerçekten tasvip ettiğimiz, olmamız gerek, derneğimizin var olması sebeplerinden bir tanesi de biz gerçekten bu tür saldırıları, ki bu saldırıya uğrayan basındaki arkadaşlarımız üyemiz olan arkadaşlardır ki üyemiz olmasa bile basın emekçilerine yönelik bu tür saldırıları şiddetle kınıyoruz. Bir daha olmaması için, bir daha olmamasını temenni ediyoruz. Bu işin de dernek olarak hangi aşamada olduğunda takipçisi olacağız.